Herkese merhaba. Yeni bir yayın serisiyle tekrar karşınızdayız. Bu sefer küresel piyasaların rotası.
Evet.
Evet. Bu haftadan itibaren buna da başladık.
Aynen.
O zaman küresel piyasalarda bu hafta, evet, temelli biz ne konuşuruz makro tarafta deyip sözü sana bırakayım.
<laughs> İsminden de belli olduğu üzere. Evet. Bu hafta makro tarafta yine yani Amerika domine etmeye devam ediyor aslında küresel piyasaları.
Enflasyon.
Oradan gelecek Perşembe günü ve enflasyon verisi önemli olacak. Ağustos ayına ilişkin veri. Çünkü Cuma günü de tarım dışı istihdam verilerini gördük ABD'de. Bir önceki Temmuz verileri çok büyük bir volatilite yaratmıştı ve aslında bütün beklentileri yine faiz indirimi yönüne çevirmişti. Ağustos o yüzden de önemliydi ve zayıf geliyor. Yani tarım dışı istihdam artışı 20 binlerde, 25 binlerde. İşsizlik oranı yavaş yavaş bozuluyor. 4.3'e geldi ama her ay böyle böyle tırmanarak devam ediyor.
4, 4, 4, 2, 4.
Dolayısıyla da aslında tarım dışı istihdam verileri bir kez daha Eylül'de bir sonraki hafta olacak FOMC toplantısında bir faiz indirimini konfirme etmiş oldu. Şimdi bu enflasyon verilerinden de aslında onu yapması bekleniyor. Tahminlere baktığın zaman zaten Temmuz'a benzer yıllık artışlar göreceğiz. Yani belki manşette biraz daha yukarıda 2.7 idi manşet enflasyon yıllık artışı 2.8'in biraz üzerinde olabilir. 3'ün biraz üzerindeydi çekirdek. Benzer bir rakamı Ağustos'ta da görebiliriz. Dolayısıyla bu enflasyonda da çok alarm resminin olmaması henüz faiz indirimleri tarafında Fed'in biraz daha elini rahatlatabilir. O kadar elini rahatlatabilir ki zaten ABD Hazine Bakanı daha üst perdeden işte 50 baz puan yapmalı yolunda açıklamaları olmuştu. Bazı kurumların tahminlerini öyle 50 baz puana doğru çevirdiğini de görüyoruz.
Değişti.
Hatta piyasa fiyatlamasına baktığımızda %100'ün üzerinde bir 25 baz puanın üzerinde, %100 olasılığın üzerinde bir fiyatlama olduğunu görüyoruz ki bu hani 50'yi de yavaş yavaş fiyatlamış gibi gösteriyor piyasa.
Evet. %14 veya %15 sanırım 50 baz puan olma ihtimali şu an.
Evet. Dolayısıyla artık o cepte diye anlıyoruz. Ama bütün bu verilerden sonra tabii kurumların, yabancı yatırım bankalarının aslında tahminlerinde şunun kesinleştiğini görüyorum. Yani böyle bir konsensus sağlandığını görüyorum. İşte Eylül'de olacak, bir de Aralık'ta olacak. Unutmamak lazım ki evet faize bakacağız ama ekonomik projeksiyonlarına da bakacağız. Çünkü son bayağı kezdir bu çeyrek dönemli projeksiyonlarda mütemadiyen sürekli enflasyon yukarı yönlü revize ediliyor, büyüme aşağı yönlü revize ediliyor.
Şimdi aynı şey olacak mı, süreç olacak mı bakacağız. Ben biraz daha yatay kalabileceğini, hani çok büyük revizyonlar olmayabileceğini düşünüyorum. Enflasyon tarafında da büyüme tarafında da.
Tahvil faizleri biraz rahatlattı orayı.
Evet.
Yani şu an Amerika'nın verim eğrisi bayağı bir aşağı geldi. Özellikle 10 yıllık.
Evet. Bu da çok tabii tartışılan bir konu biliyorsun.
Evet, 30 yıllık da çok gelmiş bu arada.
Çünkü yani bu ekonomik gerekçelerle faiz indirimi yapılacak söylemine katılan bir piyasa resmini işaret ediyor. Hani burada şu endişe olsa, yani faiz indirilecek ama ekonomik gerekçelerle çok değil, biraz daha ABD Başkanı Trump'ın aslında bu kadar çok eleştirisinin etkilerini de görmeye başlıyoruz deyip Fed'in kurumsal bağımsızlığı üzerinden.
Biraz öyleydi ama oradan bir anda öbür tarafa evrildi.
Evet. Evet, yani tam piyasa biraz kulak ardı ediyor bazı riskleri şimdilik.
Evet.
Yani dolayısıyla kısa vadesi ve uzun vadesi arasında farklılıklar oluşabilecekmiş gibi görüyorum ben. Ama hisse senedi piyasası nasıl şu anda ABD tarafında?
Yani kuvvetli kalmaya devam ediyor açıkçası. Özellikle faiz indirim senaryolarını sürüklediği bir Russell 2000 var. Yani çok konuşmuştuk seninle de zaten burada. Oranın yukarıya doğru hareketi devam edecek gibi görünüyor açıkçası. Amerika'da zaten şunu söylemek lazım. Yani kötü bilanço sezonu geçirmedi Amerika. Şirketlerin geriye dönük beklentileri oldukça iyi. AI teması çok güçlü. O yüzden de yani böyle öldük bittik denecek bir durum yok. Hatta büyüme yukarıya yönlü revize. Atlanta Fed 3.47 büyüme bekliyor. Gibi gibi yani hisse senedinin destekleyici çok unsur var o tarafta. Faizler bir miktar sıkıntı yaratıyordu. Özellikle uzun vadeli faizler. Onların da şimdi aşağı geldiğini görüyoruz. Dolayısıyla hisse senetleri tarafında Amerika'da böyle endişe verici bir durum şu an için yok gibi gözüküyor açıkçası. Geçmiş haftaya bakacak olursak da yani son bir haftalık periyoda telekom sektörü oldukça iyi performans gösterdi. %4,5'a yakın. Onun haricinde böyle isteğe bağlı tüketim dediğimiz lüks tüketim sektörü ön planda. Bir de zorunlu tüketim ön planda. İlk üç sektör geçen hafta bunlar oldu. Kötü sektörlerde enerji ve finansallar oldu açıkçası. Onun dışında çok da böyle kötü performans gösteren sektör de olmadı. O yüzden Amerika'da işler çok kötü diyemeyiz. Ve dediğim gibi özellikle uzun vadeli tahvil faizlerinin de gevşemesiyle beraber her düşüşten sonra işte bu buy the dip denilen olgu tekrar devreye giriyor ve bir şekilde Amerikan endeksi tekrar yukarıya doğru toparlıyor diyebiliriz. Şimdi buradan diğer varlık grubu olan ve bizim de üzerinde çok sıklıkla durduğumuz altın ve gümüşe biraz bakalım.
Evet. Çünkü dolar bu arada aslında değer kaybediyor, zayıf kalmaya devam ediyor yani. Hani hafif hafif bazen biraz yükseliyormuş gibi gözüküyor dolar endeksi ya da euro dolar paritesi üzerinden okursak biraz daha aşağı geliyormuş gibi gözüküyor.
Evet.
1.15'lere yakınlaşıyor mu diyoruz ama oralarda çok durmuyor. Yani o bizim daha geniş bantta 1.15, 1.20 duruyor. 1.20'ye yaklaşma ihtimali de halen yüksek görüyorum.
Yani tabii DXY bu dolar endeksi tarafında ben bir miktar böyle taban oluşturma çabaları olabilir mi diye de bakıyorum. Çünkü yayından önce baktım 1 Temmuz'da 96.37'yi görmüş en düşük.
Son 2 ayda görmüş olduğu en yüksek seviyede 100.257 seviyesi olmuş. Yani bu 96-100 bandında çok gitmiş gelmiş ki bayağı da gelişme oldu son 2 ayda. Yani Avrupa tarafındaki siyasi gelişmeler, zaten Amerika'nın içerisindeki sürekli bir haber sirkülasyonu vesaire. Şu anda da DXY 97-69 seviyelerinin. Yani bu 96,5-97 tarafını böyle bir kendine taban oluşturması içerisine girer mi? Bu girerse gerek altın ve gümüş gerekse euro dolar tarafı ne olur gibi sorular var kafamda. Sen ne dersin özellikle altın ve gümüş için?
Yani altın tarafında şu ana kadar söylediklerimi tekrar etmekten başka bir şey yapmam herhalde.
Yukarı yönlü, evet.
Evet, zaten o hareketini de gösterdi. Nisan'da sanıyorum bu seviyeleri görmüş. Onun üzerine de gördük ve her daim oradaki tahminler açısından biraz daha güvenli seslerinin ön plana çıktığını görüyoruz. Yani işte hani dolar zayıf kalmaya devam edecek. İşte yeni rakamlar çıktı. Çin altın almaya devam ediyor.
Çin hala almaya devam ediyor. Güzel.
Merkez bankaları almaya devam ediyor.
Jeopolitik riskler hala masada.
Aynen orada. Yani o başlıkları tekrar tekrar edebilirim. Ve artık zaten dinleyicilerimiz de bunları <laughs> son derece ezberlediler. O yüzden de halen oradaki tahminlerimiz yukarı yönlü. Hep şunu söylüyoruz. Yani zaten trendten de o anlaşılıyor. Böyle çok hızlı bir yükseliş göstermiyor altın. Daha sakin, yavaş, biraz dinlene dinlene senin deyiminle.
Dinlene dinlene. Çok güzel, çok severiz.
Evet, böyle hani sindire sindire hatta. Bu trendini de sürdürebilirmiş gibi gözüküyor açıkçası.
Gümüş tarafı da bence özellikle Fed'in faiz indirim konusunda ki açıklamaları, piyasa fiyatlamalarıyla beraber daha da ön plana çıkacak bir senaryo içerisine girer. 41'in üzerinde eğer kalıcı olursa gümüş böyle 45'lere doğru bir hareket görme potansiyeli artıyor. En son Suudi Arabistan'ın da ETF'ler yoluyla bir miktar gümüş aldığıyla ilgili haberler de okuduk. Dolayısıyla merkez bankaları tarafında bu sefer biraz da biz gümüş alalım ve rezervleri biraz da öyle çeşitlendirelim boyutuna girersek bu iş farklı noktalara gidebilir. O yüzden bu iki kıymetli madeni böyle yakından böyle izlemekte fayda var diye düşünüyorum ben de. Bu haftayı böyle toparlayabiliriz bence.
Süper.
Çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Size de çok teşekkür ediyoruz. Önümüzdeki hafta küresel piyasaların nabzını tutmaya devam edeceğiz.